Ah, o zaman Furke, günü hangi char'la açıyorum? Darius'la açalım abi şu günü. Darius'la patlatıyorum arkadaşlar.
Oyunumuz başladı, hadi bakalım. Artık konuşabiliriz.
Evet, hadi bakalım Furki. Yeni kulaklık pedimle Darius oynamaca. Shield alalım. Adam sürekli Q atacak üstümüze üstümüze arkadaşlar. Ne almıştık? Conqueror. Hızlı vuramıyoruz adamı ama attack speed aldım rünlerden. Oradan attack speed gelir. Furki Rengo diyorsun ha.
Aynen öyle.
Ben gidiyorum kanka. Burada durmayalım hiç. Vik Vik Stance nerede ya? Vik Vik Field. Vık Vık Field. Vık Vık. Evet, GP. Tamam. Arkadaşlar Viego'yu gördük. Adam Gromp'unu alıp oradan da top'a doğru level 2'de erken bir gank deneyebilir. Bakıyorum. Bu adam beni level 1'de dövecek zaten. Bu Allah'ın emri. Şu level'ları bir atlatmam lazım. Adamın bir de Ignite olduğu için şekil yapıyor arkadaşlar. Şu gördüğünüz her şeyi level 1'de Ignite olduğu için yapabiliyor. Okey. Oha, onu nasıl yedim lan? Evet. Mesela şu an Ghost'um olsaydı çok kötü bir durumdaydım. Şimdi bekliyoruz. Saygıyı duyuyorum abi adama. Yenemem bu level'larda diye saygılı bir şekilde bekliyorum geride. Doran Shield'dan can dolar. Helal oğlum Furkiye.
Basit ya oyun.
Bu Ignite GP'yi arkadaşlar uzun bir süre yenemeyebiliriz. 3 CS beklemece. Dog herif. Bu adam OTP muhtemelen.
Viego nerede bilmiyoruz.
Kanka adamın yani agresif oynayışının da bir limiti falan olması gerekmiyor mu? Jungle yokmuş gibi takılıyor herif.
Kanka geleceğim birazdan.
Tamam.
Sen rahat ol. Bunu Viego'yu kestik. Ben karşı jungle'ı bir düşürdüm, şimdi sendeyim. Kanka geldim. Güzel.
Tamam.
Bir de ölmedin ha.
Evet, adam iyi darladı ama ya chat bayağı bir darladı yani. O flash'ı Q'yu tutturmak için attım.
Aa kan. Flash'ı var.
Nerede oğlum adam, gelmiyor mu?
Kanka gelmedi, anlamadım ben de.
Tamam, ben bir base patlatayım abi buraya. Bir tane bot çekiyoruz arkadaşlar. Bir tane de şundan çekelim ki GP kapışamasın benimle. Buraya ward'unu patlatayım. Hadi oğlum GP. Salak seni. Bu adam beni kesebilir mi acaba? Ignite'ı yok. Dakika 6'da şurada arkadaşlar Erik çıkacak. Onun bir rezini aldım şimdiden. Erken 6 olabilirsek. Abi adam çok fena pokluyor. Neymiş ya bu böyle? Tamam, erik yemeye gidiyorum abi. Dakika 6'da rez aldığım erik. Tık çık oğlum. Pıt. A**ına kodum eriği. Ne zaman çıkıyor bu? 6.30'da mı çıkıyor kanka?
Aynen 6.5.
Oo, öyle eriği. GP 6 oldu yalnız. Bu lane bayağı bir zormuş chat bu arada. Bu kadar zor bir lane olacağını hiç düşünmüyordum. Şu GP'nin bir tipe baksanıza Allah aşkına.
Bak kanka.
Evet, bütün oklar aşağı gösteriyor kanka. Lane'in ne kadar zor olduğu ortada. Bu adama denenmeli mi şimdi? Manası bilmem nesi az. Çok minyon var. Adam istiyor ki burayı resetlesin. Ben de istiyorum ki hafiften freeze atayım.
Abi çok vuruyor ya. O Sheen'li Q'su var ya, o götümü ikiye yarıyor tabiri caizse.
Lan sana birazcık armor vereceğim kanka birazdan.
Abi çok hızlı da çar. Çekemiyorum. Bakayım. Şu minyona vurmaya gittiğim an bir tane daha varil koyup takas yapacak. Ama yapacak bir şey yok. Adamı da base'e götürtmek istemiyorum kanka.
Bir yukarıya doğru petleyelim. Oraya ulti basıp geleceğim.
Tamam.
Kamplarımı alayım, bot side'deki geliyorum.
Adam gitti herhalde ya.
Viego burada olabilir, bilgin olsun.
Kanka gelirse ölebilirim.
Aha geldi. Flash yok Viego'nun. Ultisi var ama.
Tamam. Oğlum o ne la?
O ne iş? Çok bence iyi oldu baya.
Ya okey de ben çok zorlanıyorum kanka bu lane'de. Acaba Ninja tabi ilk item mı çeksek arkadaşlar?
Bence çok güzel olur.
Hem Viego da var karşıda. Sen de şundan alalım. Bu lane çok zor çünkü. Ne kadar fazla regen, can, armor bir şey varsa çekeceğim. Az önce Ignite attı mı bu GP bana chat? Tamam, atmamış. Oyun bayağı zor. 18 CS fark yedik chat. Adam güzelce ne kaçıyor. Çektiğimiz an adam Turizm patlatsın.
Viego orada rift mif bir şey yapıyor olabilir kanka.
Tamam. Kanka burada duruyorum. Adam Rift aldı. Bu top lane impossible bir koridor oldu kanka.
Şu an oraya gidemeyiz.
Yani ilerlemek de zor. Minyon kesmek de. Tamam. Çok zorluyor herif. Bir tur daha base lazım belki de ya da erik yiyelim. Erik, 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 erik. Şurada adamın ward'u yok arkadaşlar bak. Benim canım azdı. Adam belki base'e gittiğimi sanıp şuraya doğru yürürse kesebilirim. Bir ihtimal. Çok zor ama. GP ulti atabilir kanka bir yere. 9 level bir de herif. Varil bir tane daha koy. Ha, tamam. Bu herifi kesemeyeceğiz abi.
Mid dahili.
Yok. Teleportla geri gelmece yapacağız abi.
Oyunda midde çok kaos oluyor kanka, şey yapamıyorum.
Kanka bu oyunda top lane'de acı çekiyorum, acı. Vallahi acı çekiyorum.
Evet, farkındayım da hani karşı jungle'ı düşürmeye çalışıyorum. 1-4 şu an adam. Yani öyle kazanabilirim ben şu an.
Tamam, en azından adamın Ignite'ını aldık. Flash'ı duruyor. Şurada bir CS farkı kapamacı yapalım. Plate alalım mı? Çıkarsa alalım bir tane. Plate de tamam. O kadar da aslında geri değiliz ya chat.
İyi.
Vallahi hafiften bir gerilik.
Ama o seni darladı ya, o yüzden tilt oldu.
Aynen. Yani rahat kasamadım abi. Öyle bir dert oldu.
Midde bir şeyler olayı. Aha çok güzel.
Okey.
Nice.
Buradan hemen top lane gitmece yapalım. Bir dakika. Red buff artı bununla ultisiz keser miyim?
Ignite yok.
Ultisiz kanka.
Kanka bence dikkat tenisi var adamın.
Ulti cooldown.
Aa, ananı avradını s**eyim senin ben. Kanka bu GP iyi pilav yer. Sağlam bir pilav yer arkadaşlar bu adam. Ağır bir çocuğu gibi oynuyor ya herif.
<laughs> Oğlum adama niye sövdün?
Vallahi o evladı gibi oynuyor. Kusura bakmayın da.
<laughs> Adam güzel oynuyor. O zaman uç.
Şimdi oradan bana Q da atarsın sen değil mi oğlum? Aferin varilini s**eyim. Kanka bu adamın Ignite'ı geldi. Vallahi kesecek beni birazdan ya. Bir daha varil atacak. Ulti olsa öldürmüştük. 20 CS fark ne yaparsam yapayım kapanmıyor arkadaşlar bu arada da. Yok abi.
Kanka Viego burada.
Ben gidiyorum ya, base atıyorum. Şu item'la keseriz bu adamı. Flash yok çünkü. Nice Q'muyu da bu herif sağlam oynuyor arkadaşlar GP'yi.
İyi oynuyor bence de. Ya böyle bir tane hata bıraksa sana direkt şey yaparsın da.
Yapmıyor kanka. Adam böyle öyle bir menzilini koruyor ki arkadaşlar. Yani sanki hayatı boyunca Darius'a karşı GP almış gibi oynuyor yani.
<laughs>
Hayatını bunu adamış herif sanki. Şimdi ama bence keseriz. Hele bir de 11 olunca ultiyi kafasında parçalarım abi adamın. Flash yok arkadaşlar bu adamın bak.
Kanka yukarıya doğru wave itersen dive atarız.
Kanka bu adam sağlam ya. Oynak kanka bu adam. Helal oğlum. İşte bu kadarmış Furki.
Basit basit.
Evet. Şuradaki ward'unu kıralım. Bu Kassadin belki durur, ilerler falan bir şeyler yapar, kesebiliriz. Aa gelsin.
Aha. Kayıyor kanka oraya. Kanka dikkat et, sana kayabilirler.
Kuleyi alalım ya kanka, safe safe safe. Şu sağ üstteki Blitz psikolojimi bozuyor arkadaşlar. Normalde hep yeşil yanar, bu oyun kırmızı yanıyor.
Kanka ulti bastım, yukarı doğru ilerliyorum.
Kanka sen de mi? Ben base'e gidiyorum, teleport var Furki. Base'e gidiyorum, teleport var yakında.
Kaçacak ya. Kanka düz kaçacak o.
Bir bot lane inmece yapıyorum. İkinci item Death Dance çekelim. Belki güzel olur diye. Belki de bir anda başka bir şeye döneriz. Adamla aramdaki CS farkı kapanmıyor arkadaşlar. Ve yanda hep kırmızı şeyler yazıyor diye sanki böyle oyunda durumum çok kötüymüş hissi geliyor ama aslında kötü değil. Kassadin iti şekil yapıyor. Gel oğlum şuradaki minyonlara bir atla bakalım sen. Furkan.
Kanka yaparsa ya birazcık gitmesi lazım.
Aaaa, okudum. Aa, hadi Furkan.
Kanka bu kadar benlik.
Ha? Oğlum Kassadin sala ha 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 yapıyordun.
Güzel.
Hiçliğin sene. Mid'e geliyorum ya da gelmiyorum. Az farm atayım.
Bence yapmayalım orada.
Sağ taraf biraz kanka mavileşsin de keyfimiz yerine gelsin azıcık ya.
Psikolojik olarak rahatlayalım diyorsun.
Aynen.
Kanka burada bir şeyler olacak.
Kanka ben öldüm.
Dikkat et.
Öldüm.
Ölmedim. Öldürdüm. Hadi s**t git oğlum buradan salak Suo.
Oğlum nasıl öldürdün lan onu?
Kanka buraya bak.
Flash yok. Oynanır buraya. Oğlum Pyke ne yapıyor?
GP geldi. Kanka GP burada. Canı az Furki.
Geliyoruz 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 geliyoruz. Kanka tilt oldu.
Canı az. Helal oğlum.
<laughs> Adamlar tilt oldu.
Helal. Yasuo'yu fena outplayledik ya. Ben bu arada geçen düşünürken aydınlandım arkadaşlar. Mesela trinketimiz varken abi sadece vision veriyoruz ama lensimiz varken yerdeki wardları kesip aynı zamanda farm da yapıyoruz.
Mesela.
Gold geliyor. Yani aslında bu farmer item'ı. Kesip kesip para kasacaksın.
Bir de trinket düşürme rünü alacaksın. Oy. Bu Infernal Drake'i hiç sevmiyorum ya.
İkinci item Death Dance.
Çimenleri yakıyor ya kanka. Rengar oynarken çimenler azalıyor.
Deprem yaratıyor çıkarken.
Ya.
FPS düşürüyor o kadar.
Aha.
Boka baş. Helal oğlum Teams. Evet, en azından CS min yeşil oldu. Helal oğlum Furkü. Mule almacı yapalım. Bir takım arkadaşlarımızı bir inceleyelim. Ne oluyor?
Burada kazanıyoruz.
Güzel abi. Kassadin'e kill mi veriliyor orada?
Yok yok daha değil.
Kanka ben güzelce ne itiyorum buraları.
Temizle temizle. Sen CS'ini falan toparla.
Şuradaki golemi keselim. Enayi golemisi kanka.
Ben de bir top lane olarak tower'a vurayım. Ya da jungle olarak jungle al.
Top lane güzel. Kanka burada durabilirim aslında.
Ama kanka ya bir topta da wave stackleniyor.
Durmasak daha iyi.
Bir amacı hizmet şey yapmıyoruz yani.
Kanka o zaman durmacı yapalım sadece.
Aynen.
Buradan biri ilerlerse dalarız. Aha.
Mesela. Kanka aha. Güzel.
Nice o. Tık base. Bundan sonra ne kasalım ki abi? Acaba Force of Nature mı kassak arkadaşlar? Zaten oyun %90 win kokuyor. Buradan daha kaybetmeyiz. FF atarlar. Ne kastığımız önemsiz deyip oynayalım ya. Adamları motora bağlamışız zaten. Sterak ikinci, üçüncü item can olmadığı için boş olabilir. Ama güzel de olabilir. Oğlum damage'e baksana. Mesela R olsa o adam kesin ölmüştü. Ha, burası böyle kalsın. Bir daha Yasuo'ya bir selamun aleyküm diyelim. Ama diyemeyiz çünkü Maokai burada, Drake var abi. Bizim son Drake bu.
Evet.
Viego da burada. Ne yapıyoruz? Kanka adamlar buraya teleport falan atıyor.
Evet geliyorum kanka da bitecek ya büyük ihtimal.
Gitti.
Gragas'ımız salsın.
Bu oyunu erken bitirmezsek adamlar Yasuo, Kassadin, Masadin kasacaklar kanka. Bir oraya doğru yürüyorum. Satışlar başladı mı? Geliyorum kanka. Sanki sattık gibi.
Sattık sattık. Gragas aldan bomba yazıp oyunun içine etti.
Kanka ben burada bir şey yapamam ki.
Sal sal kanka.
Oy! Bir tane daha geliyor mu?
Yok. Yetişemiyorum abi. Hız lazım chat ya. Kanka nasıl? Chat, size soruyorum. Force of Nature mı Dead Man's Plate mi hız olarak? Dead Man's Plate sadece Kassadin Maokai'ye işe yarar. Ama bunlar da full AD'ler onlar harici.
Dead Man's Plate veya Randuin diyorum. 3 tane kritik var kanka karşıda.
Kanka Randuin hız vermiyor ki Furki. Başka bir şey söyle.
Ha, ben defansif olarak söylüyorsun kanka.
Adamları...
Dur bakayım.
Ya ben şey olarak söylüyorum. Adamlara yetişmem lazım. Zaten güçlüyüm.
Kanka Dead Man's o zaman ne yap?
Dead Man's artı Force of Nature ikisini birden kasalım.
Yani kasıtın çok pet değil yani.
Kassadin'le Maokai'den ama bar bar damage yeriz bu şeyde, söyleyeyim. Böyle Ghost olmadığı için Darius'ta teleportla oynuyoruz ya, erken hız item'ı lazım ki millete yetişebilelim. Yoksa böyle boş boş gezeceğiz. Kanka Kassadin'e doğru yürüyorum arkadan. Arkadan yürüyorum Furki. GP bir şeyler yapıyor salak. Kanka buradayım. Yasuo Masuo bende. Furki buralardayım, sağ solluyorum.
Onu satayım ya.
Kanka buradayım hala. Kimler yaşıyor ki abi?
Kanka Viego'nun flash'ı yok.
Kassadin de burada güçlü.
Çok sıkıntıya girdi oyun ya.
Aynen. Kanka duruyorum burada.
Aha. Çok güzel.
Aldım kanka.
Aha içeride kanka. Yasuo. O da öldü.
Nice. Baron. Baron baron.
Ben ölüyüm ama yapabilirsiniz.
Baron var mı?
Yapabilirsiniz. Viego'nun flash'ı yok. Ben base'den çıkacağım şimdi kanka.
O Viego bir yerde yaşıyor ve çalacak yalnız ha.
Tamam işte kanka, ona göre turn.
Biz alamayız kanka bunu.
Aha, aha. Eyvah eyvah. Reset aldı. Çok güzel. Kanka flash yok ama. Allah Gragas oldu. Oy!
Ay Johnny!
Onu nasıl satayım? Oğlum sen full candan tek attım adama.
Johnny!
Lol.
Base Dead Dance kurtardı bu arada chat. Dead Dance'den can geldi hafifinden Maokai ölünce. Biraz yaşattı o.
Ulan bir de exhaust yedin ha. Orada bir şey oldu.
Kanka true damage atıyor ki ulti.
Yok, hasarında çok lan.
Bak bakalım şimdi 930 yazıyor burada arkadaşlar ama burada yazan 930'u ben size hemen Türkçesini çevireyim. 930 buradan ama buradan gelen 180 AD var şu an. 5 stack olunca 180 AD ekleniyor. Üstüne Conqueror 12 stack olunca oradan da AD ekleniyor ve böylece çok fazla vuruyor R. Stackleri kasınca yani. Kanka son şu kadar gold. Bak sana ping dedim, 500 gold.
Tabii tabii.
Burayı böyle çok fazla itmeyelim. Slow push diyoruz. Mesela bu fight'ta Magic Resist'imiz berbat arkadaşlar.
Ya bu ne oldu yani? Ne oldu da öldük?
Kanka buradayım ha.
Kanka yani
Ama Ezreal'ımız ölü. Bu Drake'i çalacağım mı?
deneyeceğim.
Ay.
Olmadı. Of.
Oğlum.
Kanka.
Kafa yaran Darius.
Kanka yalnız. Götü ikiye ayıran Darius reisi.
<laughs> Bar atıyor bar.
When I see single Darius, cringer cry about his champ on his Reddit falan yazıyor abi adam. Beni Darius OTP mi sandın sen salak? Base atıyoruz arkadaşlar. Bir tane de fon bitiriyoruz. Bu da daha hızlı koşturtuyor. Oğlum base atmıyormuşuz lan. %5 bu veriyor. %5 bu veriyor. %10. Stride Breaker. Şimdi bunu bitirdik. %6 buradan, %10 şuradan, %16 artı buradan 40 bonus hız artı buradan bot hızı.
Kanka şunu sat artık, vallahi tilt oldum.
Uçuyoruz kanka şu an. Bak bu char'ın düz koşuşu arkadaşlar. 477 koşuyorum. Aa, yemem onu Mao.
Neş?
Gir gir. Kanka girin Neşe, teleportum var benim koyayım. Abi adam öldü. Furkan ne yapacağız abi? Şuradan arkasından çıkıyorum, arkasından çıkıyorum.
Yok kanka yani şey yapamıyorum. Aha. Ben de aldım.
Tamam. Kassadin burada, bir şey olmaz. Maokai şuradaydı.
Maokai'deyiz.
Onu kes, gir barona kanka.
Deneyeceğim.
Tamam. Girelim mi?
Ben Kassadin'le şey yaşıyor ama bizimkinin canı çok az ya.
Viego Kassadin tutmasın burayı.
Aha.
Girmesek mi acaba?
İşte.
Nereye gitti o adam?
Aha kanka burada.
16 level. Yok çok hızlı kanka.
Ne yapıyorsun az?
Adam çok fazla dash atıyor.
Ezreal'la Gragas takımcı oynamıyor ya. Geri düşüyoruz.
Ne yapsak ya? Birini nerede kesebilirim ki bu insanlar acaba? Belki şuraya gelirler.
Senin son item ne? J mi? Sterak mı?
Bilmiyorum kanka. Gelen giden yok yalnız ha.
Double kill. Shut down.
Ay narin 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 anay.
Kanka biz burayı yendik.
Devam devam.
Your team has destroyed a turret.
Fate!
Oy.
Kanka deli yürek Darius diyorum sana. <laughs> Deli yürek Darius.
<laughs> Adam koştu koştu koştu. Bir helal. Oğlum senin bu dünden beri skorlar ne ya? Dün sette de şeyde de Zero Death.
<laughs> GG kankalar.